Yufka ve yağ. Ayçiçek yağı. Yufkayı açtık. Ayçiçek yağını seriyoruz. Üzerine ceviz koyacağız. Kolay baklava nasıl yapılır?
Baklava değil bu.
Oklava. Cevizleri seriyoruz.
Eskiden bir kadın çocukları baklava istemiş. Ne yapsın? Yufkayı açmış, ceviz koymuş.
Cevizleri kırdık. Kabuklarını soyduk. Yufkayı açtık. Ayçiçek yağı serdik. Cevizleri serdik. Şimdi kesiyoruz küçük küçük. Evet, tepsiye koyuyoruz. Daha sonra bu tepsiyi fırına vereceğiz. Fırına verdikten sonra şekerli şerbet piştikten sonra şerbeti vereceğiz. Şerbetimiz hazır. Kaynadı. Kolay baklava. Kolay tatlı. Teşekkürler. Yufka nasıl açılır? Önce hamuru güzel hazırladık. Yere un serdik. Senide, senide un serdik. Elimizde yuvarlak yapıyoruz.
Yufka açmak için baklava lazım. Pardon, oklava lazım. O baklavayla kafayı bozdum. Nereden bozdum derseniz işte gördüğünüz gibi ceviz yaptık. Hızlı baklava, hazır baklava yaptık. Yine yufkayla yaptık onun için.
Kutlu neydi annem bunun adı? Börek. Börek.
Hatırlamıyorum şu an ya.
Yufka nasıl açılır? Bu şekilde açılır. Fazla bastırmadan ve un sererek. Ara sıra un sepelemezseniz oklavaya un yapışır.
Samsa diyorlar anne. Samsa.
Samsa. Evet, baklava değil Özelciğim, bu samsaymış.
Samsa yapmışız.
Bosnak mıydı bu? Neydi Özelciğim?
Makedonya.
Makedonya.
Evet, samsa. Pişince bu şekilde oluyor. Şerbetimizi verdik. Kolay baklava, hazır baklava gibi oldu. Şerbetimizi verdik.
Kolay baklava değil Özelciğim. Bir ismi var.
Bunun bir ismi var. Ben ismini siliyorum. Yerine kolay baklava yaptım.
Ben unuttum ama.
Evet arkadaşlar, fırında çıktıktan sonra soğuk şerbetini verdik.
Şerbet dökünce anne diye ses çıkıyor mu?
Şimdi bekliyoruz.
Nusret'te de et, eti şey yapıyor ya onun gibi.
Soğumasını bekliyoruz. Şerbet çok da soğuk değilmiş. Çayı yapalım.
Şerbet devam edecek.
Evet, kolay baklava. Sadece ceviz, yufka.
Yağ.
Yufkaların içine evet yağ, şerbet ve fırına veriyorsunuz şeker.
Şeker.
Şeker şerbet işte.
Şerbet için.
Evet.
Ve hepsini eziyoruz. Sonra yufkamızı açıyoruz.
Doldurduk ya ben sana.
Evet arkadaşlar, şimdi yağ koyacağız. Yağı gezdireceğiz iyice.
Bu kadarlık yağ yeter. Yağı böyle yufkaya alarak her yerine yayılmasını sağlıyoruz. Ve cevizlerimizi serpiyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadarlık yeter. Şimdi kıvıracağız. Gördüğünüz gibi. Kıvırdıktan sonra da küp küp keseceğiz arkadaşlar. Kestikten sonra da buraya koyacağız. Koyuş şekli dik olacak arkadaşlar. Yan olmayacak. Aralıklarda boşluk olacak arkadaşlar. Bitişik olmayacak. Şöyle boşluk. Bizi, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.